Yumurtalık kistlerim var. Hangi durumlarda yumurtalık kistlerimin ameliyat edilmesi gerekir?
Temel şey şu, ne yaparsak yapalım aslına bakarsanız. Bir yumurtalık kitlesi, bir yumurtalık kisti, eğer biz bunun da kötü huylu bir tümör olduğunu düşünüyorsak hastayı zaten mutlaka hemen ameliyat ederiz. Bunların bekleme gibi bir şansı olmaz. Ama ne var ki, ne şanslıyız ki kadınlarda rastlanan yumurtalık kistlerinin çoğu iyi huyludur. Dolayısıyla burada bir kar zarar yapmak lazım. Bazen yumurtalık kistlerin iyi huylu veya kötü huylu olup olmadığını anlayamayız. O zaman da ameliyatı tercih ederiz. Çünkü dışarıdan baktığımız işte ultrason, MR ne yaparsak yapalım bize belli bir oranda yardımcı olabilir. Dolayısıyla bizim o kisti çıkarıp patolojiye göndermeden anlama şansımız yoktur. Ama çoğu durumda, benim karşılaştığım çoğu durumda, özellikle de genç kadınlarda karşılaştığımız yumurtalık kistleri iyi huylu kistlerdir ve aslına bakarsanız ya takiple kendinden geçeceklerdir veya herhangi bir değişime uğramayacaklardır. Dolayısıyla özellikle de hasta genç ise biz bu kitlelere ellemek istemeyiz. Çünkü yumurtalığa yaptığımız her müdahalede hastaların yumurtalık rezervleri de bir miktar azalacaktır. Dolayısıyla sorunuzun özet cevabı şu: eğer biz kötü bir şey düşünüyorsak hemen ameliyat ederiz. Eğer iyi huylu bir tümör, hele ki genç hastada düşünüyorsak genellikle ameliyatsız tedaviyi, takibi tercih ederiz.